Geçtiğimiz hafta şapta aşılama oranı %85'e çıkan 7 ilimizde Hakkari, Van, Edirne, İstanbul, Tekirdağ, Kırklareli ve Çanakkale'de hayvan pazarları açılmıştı. Dün bu illere Çorum, Çankırı, Niğde, Aksaray, Nevşehir, Kırşehir, Yozgat, Kırıkkale, Ankara, Amasya, Bolu, Düzce, Zonguldak, Bartın, Karabük, Kastamonu ve Sinop'ta eklendi. Tarım ve Orman Bakanlığı resmi olarak duyurdu. Şap Enstitüsü tarafından kısa sürede geliştirilen yeni aşıyla, biliyorsunuz bu şap başka bir alt türdü. Dolayısıyla yeni aşı üretmek gerekiyordu. 12 milyon 450 bin doz sahaya sevk edildi ve bu rakamın ay sonuna kadar 13 milyon 750 bine ulaşacağı kaydedildi. Aşılama oranlarının artmasıyla birlikte diğer illerdeki hayvan pazarlarının da kademeli olarak açılacağı söylendi. Bu süreçte bazı çevreler tarafından ortaya atılan işte şap aşısının hastalığı yaydığı, aşının etkisiz olduğu, hastalık nedeniyle et ve süt fiyatlarının artacağı, kırmızı et tedariğinin biteceği yönündeki iddiaların da asılsız olduğu bir kez daha vurgulandı. Daha önceki yayınlarımızda iki kurumun, Tarpol ve TÜSEDAD'ın şap konusundaki raporlarına dikkat çekmiş, uzman konuklarımızla da konuyu detaylıca gündeme getirmiştik. Süt verimi %70 ila 80, et verimi yani canlı ağırlıkta %25 ila %40, üretici gelirlerinde %15'e varan azalma ve tabii tüketici fiyatlarının artışı. Bu konu her açıdan çok çok önemli. Hastalık görülen ahırlarda koruyucu hekimliğin masrafları da var biliyorsunuz. Bunlar da arttı. Üretici kredisini ödeyecek ama hayvan pazarları yeni açılmaya başladı. Düne kadar satış yoktu. Tabii satış olmayınca para da yok. Para olmayınca ödeme de yok. Şimdi çiftçimiz destek bekliyor. En başta kredi borçlarının ertelenmesi ve vadelerinin uzatılması. En önemlisi bu. Maliyetler ve üretici fiyatları zaten malumunuzdur. Buna bir de şap maliyeti bindi. Mesela yılbaşından ya da hayvan pazarlarının kapatıldığı 1 Temmuz'dan itibaren şap hastalığı nedeniyle ne kadar hayvan kaybımız var bunu bilmiyoruz. Bu kayıpları yaşayan üreticilerimize ek destekler verilecek mi? Bir açıklama yok. Bu kaybı en az zararla